Şu anda pandemiden dolayı hamilelik ve Covid, akciğer filmi veya tomografi çekimi yapılabilir mi?
Evet. Evet.
Aslında kısmen biraz önce cevapladın.
Evet.
Ama yine Covid'de özellikle gerçekten çok ciddi solunum sıkıntısı olan anne adaylarında ne diyorsun, akciğer grafileri, tomografiler
Hı hı. Hı hı. Covid pozitif çıkan bir gebeye hemen direkt akciğer filmi bir kere çekmiyoruz.
çekmiyoruz.
Çünkü Covid hastalığı tabii ki üzücü sonuçlarla sonlanabilen bir hastalık olduğu gibi büyük nüfusun büyük bir çoğunluğun, hele aşılamadan sonra büyük bir çoğunluğunda bir grip gibi atlatabiliyoruz.
Evet. Hafif etkilenme oldu.
Dolayısıyla paniğe kesinlikle kapılmıyoruz. Hastamızı yakından takip ediyoruz. Hastamızda bir takım akciğer problemleri olmaya başladıktan sonra, satürasyon dediğimiz oksijen seviyesinde düşmeler yaşandıktan sonra eğer elde edebildiğimiz en düşük dozda fikir sahibi olabildiğimiz tetkik öncelikle akciğer filmi tabii ki.
Hı hı.
Akciğer filmi çekerken de tedbir alıyoruz tabii ki. Yani kurşun önlükle karın bölgesini örtüp bebeğin aldığı radyasyonu minimize ediyoruz ve anneyi zarar vermeyecek, bebeğe zarar vermeyecek şekilde anneye tanıyı koyabiliyoruz.
Bebeğin olduğu alanı örtüyoruz.
Tomografi de çekebiliyoruz hastalık eğer ilerliyorsa. Bazen bu tomografileri tekrar etmemiz gerekebiliyor. Çok ağır seyreden olgularda çok çok fazla dozlara maruz kaldığı zaman o zaman tabii her hastanenin mutlaka bir radyasyon komitesi var. Burada tabii kadın doğum hekimleriyle ortak karar verip bu gebelik işte çocukta ileriki yaşında zeka geriliğine yol açacak mı, aldığı radyasyon dozu ya da çocukluk çağı kanserlerine yol açacak mı gibi riskleri ortaya koyup gebelik sonlandırılması gerekirse sonlandırılması kararı bir komite, komisyon tarafından veriliyor.
Ortak karar veriliyor.
Ama ben bu Covid döneminde hiç yaşamadım.
Tabii hayati, evet, evet, evet. Gerçekten hiçbirimiz yaşamadık.
İnşallah umarım da böyle bir şey yaşamayız.
Artık bundan sonra da inşallah yaşamayız.